Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere iki bin sekiz model e, Prestige marka karavanımızın tanıtımını yapacağım. Gel. Şimdi e, kısacası bir artı bir bir ev diyebileceğimiz bir karavan. İlk önce dışından başlayalım. Mesela dışarıda bizi elektrikli bir tente bekliyor. Yaşar arkadaşımız şimdi açar. Kurulumu çok basit. Yani bir kişi e, rahatlıkla bunu kurup toplayabilir. Elektrikli olması büyük bir avantaj. Hiçbir zaman uğraşmıyorsunuz. Daha pratik. Karavanımızda e, dört tane kamera var. Karavanımızı kısaca bir etrafında dolanalım. Şöyle bir anlatalım. İçeride yatağını göstereceğim. Yatağın e, içinde kendi dışarıya açılan camımız var. Bu sayede e, daha bir ferah, oksijeni daha temiz çekebilirsiniz. Bu tarafa doğru geçelim. Kameralar sayesinde içeride otururken dört bir tarafınızı izleyebiliyorsunuz. Yani dışarıda olup bitenden her daim haberdarsınız. Bunu da dış fiş olarak da, gerçi bunu birazdan teknik olarak da anlatacağız ama dış fiş olarak da dışarıdan elektriği aldığımız zaman sistemi dışarıdan da iki yüz yirmi olarak da her şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi sizlere içine geçelim. Bir de içine anlatayım. Şu an dışını e, gördünüz. Tabii ki içini merak ediyorsunuz. Sizi fazla meraklandırmadan içine geçelim. Karavanımızda içine girdiğiniz zaman bizi büyük e, bir mutfak karşılıyor. Çok ferah bir şekilde. Burada özellikle marin e, dolap kilitleri kullanıldı. Bu şekilde kilitli. Yani e, hiçbir şekilde yolda giderken açılmaz. E, aspiratörümüz de var bu, burada. Ocağımız. Bunlar gazlı. Gazı da e, petrollerden alıyorsunuz. Öyle tüplü bir şekilde değil. Karavanımızda e, güneş paneli sayesinde çalışan bir tane klimamız var. Bu klima tamamen güneş paneli sayesinde çalışıyor. Biraz önce bahsettiğim e, dışarıda kamera dediğim olay bu. E, dışarıda içeride otururken e, dışarıda olup biteni her şekilde izleyebiliyorsunuz.
Bu şekilde devam edelim. Mesela çamaşır makinesi var. Büyük çoğu karavanlarda e, görmeyeceğiniz şekilde ekipmanlar var mesela bu karavanda. Çamaşır makinemiz var. A A Plus büyük bir buzdolabımız var. Ya buzdolabı yanında ayrıca elbise dolabımız var bu şekilde. Dolap olarak çok zengin bir donanıma sahip. Bunda en güzel özelliklerden bir tanesi de banyo ve tuvaletin ayrı olması. Mesela şu şekilde banyoyu göstereyim. Tuvaleti de gösterelim. Gelir misin böyle? Tabii ki hepinizin merakla ettiği bu karavanda nerede yatacağız? Yatağımızı da gösterelim. Yatağımız gayet bu şekilde. Rahatlıkla üç dört kişinin yatabileceği şekilde. Yatak da gayet e, geniş. Rahatlıkla üç dört kişinin yatabileceği şekilde. Bu şekilde uzandığınız zaman yaklaşık iki metre e, bir doksan boyunda bir insanın rahat bir şekilde yatabileceği şekildedir. Ambiyans aydınlatmalarımız da mevcut. Biraz önce dışarıda bahsettiğim olay, e, buradan açıp dışarıyı izleyebilirsiniz. Açılır pencereler sayesinde dışarıdan hava, oksijeninizi alabilirsiniz. Bu şekilde de perdemiz var. Yine burada da aynı bu şekilde dışarıyla e, açıp hava ve oksijeninizi almanıza yardımcı olan pencerelerimiz var. Şimdi biraz da şimdi yatağın tanıtımını yaptık. Yatakta yaklaşık iki üç kişi yatabilir. Ayrıca de bizim salonumuzda da yatak olma özelliği var. Burada bu dolaplar açılarak bu şekilde sürgülü dolaplarımızı çekiyoruz. Bu şekilde açaraktan da yatağımızı burada dört kişilik, iki kişi de burada yatabilecek şekilde dizayn edilmiştir. Bu karavanımızda Webasto, e, klima hepsi mevcuttur. Tam donanımlı bir karavandır. Bu şekilde oturaraktan da karşımıza televizyonumuzu rahatlıkla izleyebilirsiniz. Uydu, uydu sistemi sayesinde bütün kanallar mevcut. Ee, şimdi sizlere e, bu kadar ekipman var. Bu karavanda nasıl çalışıyor? Bununla ilgili Yaşar arkadaşımız var. Yaşar Usta e, bu karavanın elektrik tesisat sistemini yapan ve tesisat su tesisatını yapan arkadaşımız. Yaşar, bu arabada şimdi bu kadar şey var. Yaşar, bu arabada e, klima var, buzdolabı var, e, çamaşır makinesi var. Bu diğer karavanlarda olmayan bir bayağı bir özellik var.
Evet.
Peki bu kadar özelliği, bu klimayı nasıl çalıştırıyoruz?
Şimdi öncelikle aracın yüzde ellisi iki yüz yirmi voltla çalışıyor aydınlatma sistemi. yüzde ellisi yirmi dört voltla çalışıyor. Ee, görmüş olduğunuz gibi klima zaten ev kliması iki yüz yirmi voltla çalışır ve elektriği çok çabuk bitiren bir aküdür, e, sistemdir. Aküyü bir anda böyle bitirir. Ama biz bunun önüne geçmek için e, lityum akü kullandık.
iki yüz amper, e, lityum akü yirmi dört volt. Şimdi klimayı çalıştırdığımızda bazı karavancı arkadaşlar, elektrikçiler der ki işte bunu çalıştıramazsınız. İşte bir saat sonra akümüz biter. Bizim öyle bir sorunumuz yok. Gayet e, beş saat, dört saat çok rahat bir şekilde kullanabilirler.
Evet.
Klimadan ziyade bizim çamaşır makinemiz gün içerisinde güneş panelleriyle alakalı bağlantı sistemimizle e, yukarıda bağlı olduğu dört tane üç yüz otuz watt güneş panelimiz var.
dört tane üç yüz otuz watt.
dört tane üç yüz otuz watt güneş panelimiz var.
Evet.
Çamaşır makinesini gün içinde zaten çalıştırdığında kesinlikle aküye ellemez yani.
Yani bunda şuna diyebiliriz. Güneş olduğu sürece bütün ekipmanları sıkıntısız bir şekilde kullanabilirler yani.
Çok rahat, çok rahat, çok rahat. Çünkü üç kilowattlık Growatt invertörü var. Alman malıdır.
Evet.
Gayet bu işler için uyumludur. Ee, çamaşır makinesini gün içerisinde yirmi defa da yıkayabilir. Ona garanti verebiliriz. Bazı sistemlerde onu kullanamaz.
Evet, çamaşır makinesi.
Ee, yan tarafında zaten büyük buzdolabı var. O yirmi dört saat çalışmakta.
O da mı iki yüz yirmi?
iki yüz yirmi, evet. Ee, yan tarafında tuvalet, banyo, ayrı ayrı tuvalet banyomuz var.
Tuvaletimiz elektrikli mi?
Elektrikli, jeneratörlü, e, sekiz yüz altı yüz litre tankımız var. Pis su tankımız.
altı yüz litre.
altı yüz litre.
Peki temiz su tankımız ne kadar bunda?
Temiz su sekiz yüz litre.
Birazdan onu dışarı çıkalım, onları da gösterelim.
Gösterelim.
Hatta tesisatta gösterelim.
Gösterelim.
Ki insanlar e,
E, yirmi dört saat sıcak suyumuz ve soğuk suyumuz. Bazı sistemlerde e, şebekeden böyle bağlandığında potur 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 sesler yaparlar. Bizim sistemimizde kesinlikle öyle bir şey yoktur.
peki e, su.
E, sıcak suyumuz da var.
Suyu neyle ısıtıyoruz peki karavanda?
Alt tarafta yine depo alanımızda şofbenimiz var. Şofben L P G gaz ile çalışıyor. Burada L P G tankımız var. E, normal oto sistemi gibi tankın şamandırada e, göstergemizin ne kadar yakıt olduğunu, L P G tankımızın olduğunu, bize ne kadar yeteceğini orada göstergeden görebiliyor arkadaşlar.
Peki yani mutfak tüpüne son.
Mutfak tüpü son.
Yani evet.
Yakıt alırken arabaya bir zamanda gidiyor L P G tankını da dolduruyor.
Yani e, dolap olarak da kullanma alanı olarak da bayağı bir e, gözümüz var yani burada.
Burayı bulaşık makinesi olarak ayarladık. Yani isterse bulaşık makinesi de takabilir.
Evet. Yani buna bulaşık makinesi.
Çünkü su giderimiz var yani bayağı bir.
Ama tabii ki o zaman aküyü arttırmamız gerekebilir yani.
Hayır, hiçbir şekilde aküyü ellememize gerek yok.
Yani yine aynı şekilde kullanabilir diyorsun yani.
Aynı şekilde. Çünkü test edildi, kullanıldı.
Evet.
Bu altta dolabın altında yanan lambalarımız yirmi dört volttur. Onları istediği zaman yakabilir, istediği zaman yakmaz. O kullanıcıya bağlı.
Ya onlar zaten enerji çekmiyordu hiç.
Bunlar iki yüz yirmi volt tavan lambalarımız. Ee, aynı zamanda müzik sistemimiz zaten dört bir yanında hoparlörümüz, müzik sistemi de var. Uydu antenimiz zaten her zamanki karavan sisteminde mevcut. İstediği zaman uydusuyla bağlanıp.
Peki tanklarımızı e, nasıl göreceğiz? Mesela oldu, e, pis su tankımız doldu.
Bu televizyon.
Bunu insanlar nasıl görecek?
Şimdi ona geliyorum. Burada e, bizim Temiz su, pis su ve gri su olarak üç tane tankımız var.
Evet.
Pis su tankımız, gri su tankımız ve tatlı su, temiz su tankımız. Aynı zamanda buraya iki tane de gösterge koyduk. Bunun bir tanesi yaşam aküleriyle alakalı gösterge. Bir tanesi aracın kendi aküsüyle ilgili gösterge. Yani aracımın aküsü ne durumda, ne yaptım, kaç amper aküm var, elektriğim var deme şansı yok.
Çünkü karavanlarda zaten e, sıkıntı araçlar durduğu yerde sabit kaldığı için e, akü bitiyor. Yani bunu da görmesi bence çok güzel olmuş.
Evet.
Çünkü aracının da aküsünün durumunu her zaman bilmesi bir artı avantaj tabii ki.
Bunun içinde e, yaşam akülerinin güneş paneli sistemi ile araç aküsü arasında bir sistem yaptım. Bu da araç e, şu pedalların orada bir düğme yaptık.
Evet.
Güneşli o havalarda böyle arabayı yatıracağın bir üç dört ay buralardasın. O düğmeyi açık bıraktığında yaşam akülerinden, güneş panelinden aracın aküsünü de şarj edebiliyorsun. Yani aküm bitti derdim yok. Çünkü gösterge panelinin karşında her şeyi kontrol edebiliyorsun. Bütün kumanda senin elinde. Yolda kaldım, bağda, bahçede kaldım diye bir şey yok.
Bir de insanlarda şey var. Bu e, kaç artı bir geçiyor şimdi bu?
Bu ruhsatta görmüş olduğunuz gibi dört tane koltuk var. üç artı bir geçiyor. Bu hostes koltuğu diye geçiyor.
üç artı bir. Evet.
Ruhsatta geçiyor yani. Bu görmüş olduğunuz koltuklar üç artı bir
Yani B ehliyetimiz bu arabayı kullanabiliyor değil mi?
kullanabilir. Şimdi,
En büyük, en çok sorulan özelliklerden bir tanesi de işte bu otobüs, ben bunu sürebilir miyim? B ehliyeti olan herkes bu aracı sürebilir yani. O yönden hiçbir sıkıntımız yok.
şimdi yasa var bir tane mecliste.
Evet.
Geçerse iki yılda bir muayene olacak artık bunlar.
Evet. O, o çok süper.
Şu an meclise girdi. iki yılda bir muayene yapmayı düşünüyorlar.
Evet. E, kısacası içinde e, gereken her şeyi anlattık. E, bir de dışarıdaki teknik özellikleri anlatalım.
Ona varmadan e, bizim burada e, pis su tanklarını boşaltmak için harici bir düğmemiz var, pompamız var.
E, su depolarını gösterelim.
E, maceratörlü pompa kullandık.
Yani onları maceratör kullandınız yani. Evet.
Burada göstergemiz dolduğu zaman boşaltmaya geçtiğimizde altına bir bidon koyup motora basıp hiç eliniz suya sabuna dokunmadan tankı boşaltabiliyorsunuz.
Bu da çok güzel bir şey.
Çok güzel bir avantaj. Burada görmüş olduğunuz cepliklere de zaten istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Her yeri değerlendirdik.
Ya ben anladığım, anladığım kadarıyla karavanda bütün e, her yer değerlendirilmiş, yani e, gözünüz alabildiği her yerde bir cep ya da bir e, dolap bulabilirsiniz yani.
Her yeri değerlendirdik. Kesinlikle. Ne kadar ne bulabilirsek koyduk. Küçük çekmece, büyük çekmece. iki yüz yirmi volt aydınlatma sistemimiz buradan kontrol ediliyor. Dış ledimize kadar bütün sistem buradan kontrol ediyor. Burada yine hostes falan işte otururken telefonunu şarj etsin iki yüz yirmi volt priz bıraktık.
O zaman dışarı çıkalım diyelim.
Dışarıya çıkalım.
Videonun başında hızlı bir şekilde anlattığımız e, tentedir ya da bazı özelliklerini şimdi Yaşar Ustam'la beraber teknik olarak bir de ondan dinleyelim. E, Başında anlattığımız e, tente iki yüz yirmi volt olarak çalışıyor. Bu şekilde bir kumandası sayesinde açma kapama işlemi yapabiliyoruz. Var mı Yaşar Ustam bununla ilgili bir şey?
Bunu sadece e, elektrikle aşağı indirdiğinizde ayaklarını bağlamak yeterli. Tek kişi çok rahat bir...
Ha, videonun başında gösterdiğimiz şekilde oluyor.
Evet. Şimdi ben e, kapanışını gösteriyorum size. Kumandaya bastık, zaten gerisini kendi hallediyor.
Evet.
E, herhangi bir müdahale etmenize gerek yok. E, sardı, kapat veya dur demenize gerek yok. Kendi çıkıyor, duruyor. Ondan sonrası zaten sistemin kendine ait olan bir şey. O tente kendini toplarken burada bizim su dolum ağzımız var. Dolum kapağımız. Tanklarımızı buradan dolduruyoruz.
Evet. altı yüz mü yedi yüz litre mi demiştik?
sekiz yüz litre normalde de ama tam dolum altı yüz litre, altı yüz elli litre de bırakmak tavsiye ederim.
Evet.
Çünkü kilo araca her zaman zarar verir.
Ya gördüğüm kadarıyla bir de izolasyon yapmışsınız yani bir de bunlarda, tanklarda.
Bunun tabii hem kışın donmasın diye, böyle buz tutmasın diye, uzun e, kış zamanlarında sıkıntı yaşamasın diye e, içine rezistans bile koyduk. Bunların rezistans vardır kenarlarında. Heh.
Yani soğuk bir yere gittiğimiz zaman restat sayesinde suyumuz buz tutmuyor. Bir sıkıntı olmuyor.
Kesinlikle tutmaz.
Evet, bu da güzel bir şey.
Bu zaten karavan sektöründe hep böyle açıkları kapatmak için elimizden geleni yaptık.
Yani te- dediğimiz gibi tentemiz şu anda elektrikli toplandı. Tek kişinin rahatlıkla açıp kapatabileceği bir şekilde.
Evet. Aracın üstündeki güneş panellerini bu şekilde orijinal bir otobüsün kendi malıymış gibi kullandık. Ee, klima, kendi üzerindeki klima hala aktif ve çalışır vaziyette. Aracın kendine ait klimasını hala kullanabilir vatandaş.
Yani bu araçta e, elektrikle çalışan, güneş paneliyle çalışan, e, güneş paneliyle çalışan bir klimamız var.
Aynı zamanda aracın kendi kliması.
Ekstradan da bir de aracın kendi kliması da var.
Otobüs kliması, evet.
Yani o yüzden bu şekilde yüksek yapmışsınız. Tabii ki güneş panelleri böyle yüksek olması daha iyi. Daha verimlilik açısından da iyi.
Hem soğutma açısından kolay kolay ısınmaz hem de görseli bozmadık.
Evet.
Sanki arabanın bir kendi parçasıymış gibi. Şimdi ben arka kapıyı açacağım. Arka kapıda depolama alanımız var. Ona da bir bakalım.
Orada da depolaması var.
Tabii depo alanımız var orada da. Biraz doludur ama görmenizi tavsiye ederim. Burada da e, sandalyemiz, halımız, yani kamp alanında ihtiyacımız
Ya biraz önce videoda söyledim ya içeride. E, karavanda olması, hani kullanılması gereken en ufak boşluğu değerlendirilmiş yani. Ben gördüğüm o.
değerlendirmek zorundayız çünkü her zaman lazım.
Evet. Evet. Burada yatak. Altı da boş kalmamış, depo olarak kullanılmış. Burada dış duş vardı galiba.
Duş duş var.
Şimdi burada dış duşumuz da burada bulunuyor. Yani buradan da rahatlıkla duşumuzu alabiliyoruz yani.
Tabii.
Sahile gittiniz, denize gittiniz, ayağınızı bacağınızı yıkamak için ya da tamamen duş almak için dış duş olarak kullanabileceğiniz tekne usulü bir sistem.
Bu kapılar, ben şeyi merak ettim. Bu kapıların açılıp kapanması e, nasıl oluyor?
Şimdi bu kapılar havalı kapı.
Çünkü sıkıntı yaşıyorlar diyorlar da ben o yüzden o, o konuda biraz değinmek istiyorum.
Ee, hayır, o, o sıkıntıya da bir şekilde bir çare bulduk.
Evet.
Ee, araç normalde e, hidrolik bir fren. Bunu öncelikle belirteyim. Havalı değil. Ee, aracın kendi kapıları sadece havalı. Bunun içinde kendi kompresörü, kendi aracın kompresörü çalıştığı zaman hava doldurabilir. Ama bunu biz bir çözüm ürettik. Dedik ki buna harici bir kompresör takalım.
Evet.
Ee, böyle kamp alanlarında şimdi mesela burada diyelim ki bir ayımızı geçireceğiz. Bir ay boyunca arabayı çalıştırıp istop edip hava doldurmaktansa kompresör kendi hallediyor işi. Şimdi gideceğiz.
Evet.
E, teknik olarak ben göstereceğim kompresöründe. Bir bakalım arka tarafta yerimiz. Burada pis su tanklarımız var. E, altı yüz litre, evet.
Bagajda mı? Burada e,
Pis su tanklarımız arkada.
açabiliyoruz.
Açabiliriz. Bunların izolasyonlarını falan yapacağız. Daha tam bitmedi işleri.
Ya bunda çok
Yan tarafta majeratörümüz var. Dış dolum dışarıdan pompa, evet, elini değmeden boşaltım işleri için.
Maceratör yani dışarıda e, elini değmeden e, pompa sayesinde boşaltım işlemini yapıyorsunuz. Ayrıca bunda römork lambası var burada.
Remork lambası, burada motosikletlik yerimiz var.
Evet.
İstenilirse motosiklet yeri hazır. Onu da verebiliriz.
Bunun arkasında yani var yani o da.
Ee, tabii.
Tamam.
Bir motosiklet yeri yaptırdık. Şimdi burada bizim ana şebeke panomuz var. Bu şebeke panomuzda karşıda yükü gören bütün sistem karşı tarafta. Ee, Growatt invertör yan tarafta iki yüz yirmi volt üç kilowattlık invertör.
Evet.
Size bahsettiğim kompresör bu. iki yüz yirmi ile çalışıyor. Araç böyle hava boşaltmaya başladıkça kendi otomatikman tekrar havayı yeri yerine koyuyor, dolduruyor.
Bir de burada e, içeride bahsetmedik Webasto.
Webasto'nun yakıt deposu.
Evet, gördüğüm kadarıyla Webasto'nun yakıt deposunu ayrı koymuşsunuz sanki.
Tabii ayrı. Araçtan ayrı koyuyoruz.
Evet.
Çünkü aracın mazotunu bilmiyorlar, görmüyorlar, fark etmiyorlar. Olduğu yerde mazot bitirebiliyorlar. Yan tarafta havalandırma sistemi var. Sistem eğer otuz beş kırk dereceyi aştığı zaman yanında e, otomatikman çalışması için dereceni yaptık. Burada L P G tankımız var. L P G tankımızın yan tarafında L P G ile çalışan yine şofbenimiz var. İç tarafta da basınç tankıyla hidroforumuz var.
Evet.
Hiçbir şekilde su, elektrik en ufak bir sorun yaşayacağını zannetmiyoruz. Çünkü denedik, testini yaptık. Yani ev konforunda ne kadar ihtiyacınız suya, gaza, benzine ne ihtiyacınız varsa elinizden geldiği kadar yapmaya çalıştık. Araçta on iki ay boyunca çok rahat yaşanabilir ve yaşatılabilir yani.
Bu da kombimiz galiba.
Evet. Bu şofbenimiz zaten karavan sektörü bilir bu şofbenleri. Hiçbir sorun yaşamadan yirmi dört saat sıcak suyunuz hazır. İstediğiniz zaman. L P G tankı dolduğu için gaz bitti, bitecek falan diye bir sorununuz da yok.
Evet.
Havalandırması burada. E, şofbenin.
Bu yan tarafında iki yüz yirmi ile olan bir fişi zaten sen bahsetmiştin. Ee, buradan iki yüz yirmi fişi taktığımızda araç otomatik şarja geçiyor. Aynı zamanda bütün elektrik iki yüz yirmi sistemi direkt şebekeden besliyorsun.
Bu arada akümüzü de dolduruyoruz.
Akümüzü de doldurmuyor geçiyor. Çünkü redresör var.
Evet.
Direkt hemen akü şarja geçmiş oluyor. Yani hiçbir şekilde bir sorunun yok. Oldu ya, aküm azıcık azaldı, e, ben ne yapacağım, güneş yok dediğin an bas marşa, tekrar sistemi doldur. Arabanın aküsüyle de sistemiyle
Yani enerji kesinlikle bitiremezsin diyorsun. Çünkü eğer bitti, herhangi bir sıkıntı olduğu zaman aracımızı çalıştırıyoruz ve aracımız çalıştığı zaman da diyorsun aküler de doluyor.
bitiremezsin. Akümüzü dolduruyoruz. Aynen. Ne oluyor?
Evet.
Sistem, sistem doldurmuş oluyor.
Bu da bir artı bir özellik. Yani şu anda bütün karavancılar kullanıyor. Ee,
Yine yirmi dört saat kamera sistemimiz devamlı aktiftir. İnternet üzerinden de izleyebilirsiniz. Araba burada kalsın. Amerika'ya gidin, Amerika'dan müdahale edebilirsiniz.
ha bak bu çok güzel bir şey. Yani bu kamera sistemini tek arabamızın dört bir etrafını biz burada olmadığımız zaman uzakta izleyebiliyoruz.
İzleyebilirsiniz.
Yani bu çok güzel bir şey.
Tabii. Otur, oturup bakabilirsin arabam ne durumda, ne yaptı, ne şey yaptı.
Ee,
Yani bir sıkıntı problemi var mı?
içinde peki Superbox mı var? Ne var yani internet olarak?
İnternet box'ı var. Telefonla bağlanıyor zaten. Ee, kendi sim kartını takacak. Alan arkadaş devam edecek.
Tamam. Bir sim kart alması yeterli diyorsun.
Bir sim kartıyla devam edebilir.
O da fazla bir gigabyte bir şey çekmediği için.
Aracın akü sistemi burada. Kendi aracın akü sistemi. Bunlar zaten yeni aldık akülerini. Daha sıfır. Aracın altında lastiklere bakabiliyorsanız altı tane lastiği daha yeni takıldı. Ee, daha üç aylık falan olmamıştır belki. Yani tam donanımlı ve teşekküllü. Bir sorun yaşamayacak bir araba.
Ben bayıldım. Bir artı bir ev diyebiliriz yani biz bu karavan için.
Bir artı bir, evet, evet. Yani bir çocuğunla bir misafirini de alsan içeride zaten oturma grubumuz yatak da oluyor. Açtığın zaman üç kişi oraya çok rahat yatabiliyor.
Ya
Çok rahat beş kişi, ben burada kamp yapmak istiyorum akrabamla veya ailemle, çocuklarımla beş kişi yaşamak istiyorum derse buyursun gelsin beş kişi elektrik su sıkıntısı yaşamadan istediğini yanında bulundursun. Yiyecek içeceğini alsın gelsin. Bu kadar. Başka bir şey, eksik bir şey yok yani aracın.
ellerine sağlık ustam. Gerçekten çok güzel bir karavan olmuş.
Hepimizin mücadelemizi ettik. En güzelini yapmaya çalıştık.
İnşallah.
Çünkü biz bu sektörde bayağı bir mücadele ettik. Kimse e, diyemez ki yani ben bunda bu sıkıntıyı yaşadım diyemez. Yaşarsa da arkasında biz varız. Araba garantili yani.
Yani diyorsun ustam ben yaptığım işte kefilim.
Kefil.
Kesinlikle elektrikse su, bir skandal bir şey, hiçbir şey yaşamaz diyorsun.
Elektrik, su, cihazlardan her şeyle. Çünkü istenilen, isteyen bir insan geliyor bizden. Karavandan diyor ki ben bunu istiyorum. Evet var. Bunu istiyorum var. E bunu istiyorum o da var. E varsa buyurun. <laughs> Karavan burada yani.
Evet, teşekkür ederim.